Merhaba arkadaşlar, ben Ali videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kırılan bir falçata uçları nasıl değiştirilir onu göstermeye çalışacağım. Önce falçata kullanıyorsunuz. Böyle yaptınız. Kırılmıyor tabi. Evet arkadaşlar, şimdi bunun ucunu kırıyorum. Zaten kırılmış, değiştirmem gerekiyor. Size göstermek için. Bakın şöyle kırılan bir uç. Bu kırılan parçaları da atmayın. Güzel başka bir yerlerde böyle ince şeylerde de kullanabilirsiniz. Şu ucu nasıl değiştirirsiniz? Çıkmıyor bir türlü buradan. Bakın. Şu şekilde geriden de çıkmıyor. Evet, gördüğünüz gibi falçataların şu orta kısmında bakın bir tane vida var, yıldız vida. Onu açıyoruz. Evet. Şöyle küçük bir vida. Sonra bunu yerinden çıkarıyoruz. Falçata rayını. Şu parça arkadan falçatanın çıkmasını engelliyor. Gördüğünüz gibi. Şunu çıkardım. Şunu şöyle yerinden söküyorum. Gördüğünüz gibi yerinden çıktı. Evet, şimdi yenisini takacağım. Falçata uçları böyle satılıyor. Açıyorum. Bakalım içinde kaç tane varmış. İçinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane varmış. Birisini alıyoruz. Şöyle. Bunların uçları keskin arkadaşlar. Dikkat edelim. Yerine geçiriyoruz. Kapatıyoruz. Evet. Şimdi bu ucu değiştiriyorum. Öncelikle şu ince taraf öne gelecek. Şunu buraya takıyorum. Şöyle keskin tarafına ayarlıyorum. Ucunu taktım. Bu onun çıkmasını engelliyor ön taraftan. Şöyle yerleştiriyorum.
Evet. Buradan şöyle. Evet, bakın şöyle. Şuradan sıkıştırdığınız zaman ileri geri hareket etmez. Şöyle ileri veriyorum. Evet, ucumuzu taktıktan sonra falçatamızı tekrar aynı yerinden vidalıyoruz arkadaşlar. Tam ileri veriyoruz. Bakın vida yeri gelecek şekilde. Şunu yerleştiriyorum. Bunu da yerine yerleştiriyorum. Bakın bu çıkmasını engelliyor. Sonra vidamı alıyorum. Şöyle bir daha vidalıyorum. Evet. Şu an falçatam kullanılmaya hazır arkadaşlar. Falçatayı kullanırken az bir şey çıkarın böyle. Çok çıkarırsanız kırılır uçları. Azar azar. Burada zaten kesik kesik çizgiler var. Kırılmak için kırılmaya ayarlanmış. Bunlar kırıldıkça ileri ileri verirsiniz. Falçatayla işiniz bittiği zaman muhakkak içeri gönderin. Çünkü çok keskindir, tehlikelidir. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum.